Bu bir rüya değildi. Ya da bildiğimiz rüyaların ötesinde ruhun rüyasıydı. Zamanın durduğu, mekanın anlamını yitirdiği o hal içinde kendimi eski Üsküdar'ın şefkatli gecesinde buldum. Ama gece bile susmuştu. Sanki her şey bu buluşmaya tanıklık için varlığını çekmişti. Beni çağıran iki zat vardı. Biri Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri, diğeri zamanın ötesine geçmiş bir zat, Hızır Aleyhisselam. Hüdayi'nin gözlerinde bir yumuşaklık, Hızır'ın bakışlarında ise sonsuz bir bilgelik parlıyordu. İkisi de beni bekliyordu. Sanki çok önceden söz verilmiş bir sohbete geç kalmışım gibi. Hüdayi, "Ey arayan hoş geldin" dedi. Hızır, "Her arayan aslında çağrılmıştır" diye ekledi. Üçümüz göğe açık, toprağa yakın bir meydana oturduk. Hızır bana baktı. "Evladım sor. Sor ki kapılar açılsın."